Merhabalar. Son günlerin konusu kıdem tazminatının fona aktarılması. Tabii fonlar Türkiye'de çok yanlış kullanıldığı için bu kıdem fonu da yanlış anlaşılıyor gibi bir durum ortaya çıkıyor. Fakat biz yaptığımız araştırmaya göre bugün fonlar kıdem tazminatı %17'si kullanılabiliyor. Yani işten çıkan arkadaşların %17'si kıdem tazminatından faydalanabiliyor. Ben de bir kıdem tazminatı mağduruyum. Çalıştığım iş yerinde, evvelinde kıdem tazminatını alamadım çünkü iş yeri iflas etti. Bunun gibi birçok olaylar var. Yani patron ödeyemiyor veya ödemiyor veya ödemek istemiyor. Yani şu an mahkemelere gittiğiniz zaman genellikle iş mahkemelerinde birçok konu işte alacağını alamamış, kıdem tazminatını alamamış davalarla dosyalar yüklü efendim.